Herkese merhaba, ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte Çöp Adam Savaşları'nda zombi modunu oynuyoruz. Hadi zombi moduna başlayalım. Sonsuz ölüler. Normal modu seçiyorum. Hadi bakalım. Buraya atlayacağım. Atla. Yükleniyor, yükleniyor. Yükleniyor da yükleniyor. Gece 1 hayatta kalanlar. Şimdi ne yapsam? Bir tane madenci çağıralım. İki tane kılıçlı. Hadi çalış çalış. Altın lazım. Hadi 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 hadi. Zombiler geliyor. Yanlışlıkla atladım onu. Bakalım karşıya. Ben okçu olacağım ya. Hadi bakalım. Gelenin kafasına vuracağım. Gel bakalım. Bir. Hop. İki. Hop. Allah olmadı. Hop. Üç. Hop. Dört. Hadi. B. Allah 5 olmadı. B. Vurun vurun. 5. Hop. 6. 7. 8. 9. Geri çekilin geri. Geri çekilin. Hayır, kılıçlımız öldü. Hepsine tek atıyorum. Hepsine tek atacağım. Tamam, tek. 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 Hepsine tek atıyorum. Dibinden de olsa vuruyorum bir şekilde. Tamam, hepsi öldü. Birinci gece geçtik. Ve 1126 tane elmasım var. Devam et diyorum. Reklam çıkıyor. Hadi bakalım şimdi kime vereceğim? Madencinin çantasına vermek istiyorum. Altın lazım. Bir de Spartan'ın kalkanına. Hazır diyorum. Yükleniyor. Gece 2 hayatta kalanlar. Şimdi Spartan basacağım. Önemli çünkü. Gece 2.
Bakalım bu sefer kimler gelecek. Bakalım karşıya. Bu ne? Yeşil yeşil. Uzaktan şey atıyorlarmış. Bir şey atıyorlarmış zehirli. Ben okçu olarak şunları hallederim ya. Halledemiyorum. Tamam. Tamam. Hayır, öldüm. Geri çekilelim. Bunlar biraz sıkıntı. Zehir atıyorlar. Ölmeyelim. Kale okçuları. Siz yaparsınız. Ben altın kasacağım. Altın. Zehirlendim. Hayır, öleceğim. Saldırın. Saldırın. Koruyun bizi. Şunu ben almak istiyorum. Tamam, güzel. Tekrar ver onu. Heh, tamam. Hepsine uzaktakileri vuracağım. Sen gel. Mızrağı atamadım ya. Kafa attım. Siz de ölün. Ve bunu da kazandık. İkinci geceyi de geçtik. 1136 elmas. Hadi bakalım. Şimdi neler alsam? Madenci telaşı var zaten. Bunlar var. Bir de diğer tarafa bakayım. Bir tane büyük grifon getirir. Şey var. 1000 elmaslık. Bir de şimşek şeyi var. Zombiler falan bunlar var. Bir şey almayacağım. Hazır diyorum. Bu ne? Neyse boş ver. Şuna vereyim ben. Çünkü güçlü. Bir de mızrağına vereceğim. Hazır. Yükleniyor. Aslında bir tane en büyük şey devden çağırabilirim. Ama çağırmayacağım. Sıkıntıda olursak çağırırım.
Hadi, hadi madenciler. Geliyorlar. Çok fazlalar. Ben şöyle bir tanesini alayım. Sen alayım gelsen. Senle şunları öldürelim. Bu niye bana saldırmıyor? Düz kaleye odaklılar. Öldüreceğim. Okçu lazım ya. Uzaktan kafaları tek atacağım. Neyse saldırın. Gelmesinler. Saldırın. Hadi ben de çıktım. Hepiniz saldırın. Abo bu ne? Çok fazlalar. Hadi zombiler. Eyvah. Eyvah, bizimkiler teker teker gidiyor. Ana, büyücümüze ne olmuş? Büyücümüzü öldürmüşler. Heykeli var. Eyvah, kaleye vuracaklar. Saldırın. Heykelimize zarar veremezler. Bitti. Üçüncü geceyi de bitirdik. Ve 1146 elmasımız oldu. Reklam çıkıyor. Hadi bakalım şimdi kime versem? Yine Sparta'nın kalkanını vereceğim. Fullendi. Bir de madencinin kazmasına vereceğim. Hazır diyorum. Başlıyoruz. Yükleniyor. Hadi bakalım. Bu ne? Yerin altından çıkıyorlar. Bu ne? Bu ölüler rastgele yerlerden, topraktan çıkar. Bazen ordunun arkasından bile belirebilir. Yerden çıkan zombiler var. Şimdi full Spartan basacağım. Zehirli şeyler var ya. Zehir atan. Saldırın. Yaparsınız.
Çok fena bunlar ya. Çok fazla zehir atıyorlar. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Eyvah, bizimkiler ölecek. 3 kişi kaldık. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Hemen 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 hemen. Aslında şimdi Grifon çağırabilirim. Ama garantiye alacağım, çağırmayacağım. Belki yeneriz diye. Ama bunlar da çok fazlalar. Saldırın. Kale okçuları yapamayacak. Bakalım. Ayağıyla batmamış. Ölümüne savaşın. Ölümüne savaşın. Hadi. Halledersiniz siz. Yaparsınız. Size güveniyorum. Ye, işte bu. Bitirdik. İşte bu. Şimdi kime versem? Bu sefer barikata vereceğim. Bakalım neymiş, görürüz. Bir de Süper Son'un kaskına vermek istiyorum. Tamam. Şimdi bakalım. Burada kalalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.